Arkasını mı süpüreceksin?
Evet.
Tamam, çek o zaman hemen. En hızlı derecede olmamız lazım, hadi. Süpür süpür süpür. Ben cuma günü gittim, dedim ki kendime bir don atlet çorap alayım dedim. Sana bir şey diyeyim mi? Vallahi piyasa almış başını gidiyor. 10 tane atlet aldım. 10 tane çorap aldım. Kaç para tuttu?
50 lira.
750 lira tuttu. 750. Kasiyere dedim ki sen dedim bu ayın kirasını bana mı ödeteceksin dedim dükkanın. Adı başı atlet yani. Bu ne? 50 lira olur mu bu kumaş?
O fiyatlar bayağı kazıkmış yalnız.
Almadım zaten. Dedim koy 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 koy. 300 liralığını aldım, gerisini bıraktım. Benden dalga geçtiler ki apartmandakiler koskoca ünlüsün malı nasıl tezgahta bıraktın? Dedim ben parayı daldan mı topluyorum bir dona 750. Bir aylık ev kirası dona verilecek.
Tezgaha gelene kadar fiyatlarına bakmıyor musun?
Ben dedim ki kafamda en fazla dedim 300 falan tutar. 750 milyon ne demek? Bu millet taş mı yesin ha? Bu millet taş mı yesin? Don da mı alamayalım?
Kardeşim gidiyorsun pazara 10 tane donu 50 liraya alıyorsun.
Ben de pazara gideceğim perşembe günü. Nesli'ye dedim ki pazara giderken bana haber ver. Yok.
Benim için camdan çok önemli koltuk. Koltuğun temiz olmasına çok dikkat ederim. O yüzden puan kırabilirim.
Kadir.
Bunu böyle kaldıralım da altını verelim.
Aa, mendilimin yeşili, tiri lay lay talili la. Bakar mısın şuna ya? Meş baba seher bak görüyor musun?
Ay.
Seher Hanım koltuklarını silmesini beklerim. Silmezse benden puan alamaz.
Telliyordu ama tam böyle bastırmıyordu. Lekeler duruyordu hala. Ben onun yerinde olsam koltuğu çöktüre çöktüre böyle derisini yırtacak şekilde yapardım herhalde.
Evet, gördüğünüz gibi hele bunun arasındaki farka bak bak bak. Bizimki sadece lafta değil öyle Kadir Ezildi eli değdi değmedi diye. Gördüğünüz gibi görselde de farkımız var. Haftanın ilk günü hem terimizi hem de teli bulamadım. Telimizi konuşturuyoruz Allah'ımıza şükür.
Eski sevgilimle görüştüğüm zaman hayatım, ayrıldıktan sonra hayatım. Kendime yepyeni bir sayfa açtım. Şu anda yeni ayrılanlara sesleniyorum. Kendinize sildiğim taraf gibi yepyeni bir sayfa açın hayatınızda. Evde canı sıkılanlar, aklınızdaki bütün kötü düşünceleri silin. Kendinize virüs bittikten sonra nasıl yeni bir hayat açacağınıza dair düşünceler edinin. Virüs bittiği gibi de yepyeni bir sayfayla hayata başlayın. Oh! Terleyin. Kafanızdaki sinir edenleri terleyin. Canınızı sıkanları terleyin. Terle! Beş para etmez kirler için üzmeyin kendinizi.
Bez kullanması, bezi yayarak kullanmadı. Büzgülü bir şekilde kullandı. Onu fark ettim. Bence Seher'in bezi kullanması hatalı.
Hoş geldin.
Kolay gelsin.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Gel gel, buyurun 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 buyurun.
Nasıl gidiyor?
Evet. Gördüğünüz gibi yani 50 dakika yakın süremiz gitti. İki camımız bitti.
Maşallah.
Şu an koltuklar bitmek üzere.
Koltuklar da bitti.
Çok. Koltuklar nasıl olmuş hele bir bakın.
Vallahi koltuklar güzel olmuş.
Vallahi anca bu kadar çıkıyor zaten.
Kaldı 3 saatiniz.
Evet.
Mutfak var, daha tuvalet var.
Yetişecek yetişecek ama koltuklar çok kirliydi.
Küçük tuvalet var.
Geldiğiniz zaman gördünüz zaten.
Temiz olsa zaten sildirmezler. Evet doğru.
Ama deri koltuk normal koltuk gibi.
E doğru diyor da deri koltuk.
Aslında çok kolay deri koltuk, kumaş daha zor yoruyor.
Çok pardon, kumaş lekesini verirse verir, vermezse kalır. Ama bu verdiği için daha da çok uğraşmamız gerekiyor lekeyi alabilmek için.
Ama deri de öyle değil.
Bunda da var çıkmayan yerler.
Neresi çıkmamış mesela?
Şuralara.
Tamam daha derinlere girmedim ki buraları böyle
Ama bak buradaki
Bak bak bir saniye.
gidiyor. Bak oraya bak oraya bak.
burayla
Bak buraları yap.
Şimdi hem bak bak gel, hem 50 dakikanız gitti diyor hem de hala kenardaki lekeleri gösteriyor
He.
Bak.
bize.
Buralardakini görüyor musun?
Tamam da bak canım benim bak böyle gidecek zaten.
Tornavidayı sokacaksın, yapacaksın.
Deri koltuğa, anladım.
Canım şöyle yapamıyor musun? Örnek veriyorum, bir alabilir miyim bezi?
Al canım. Sen kendi günde yaparsın öyle.
Bu lafı bırak, bu lafı bırak.
Yapacağım zaten.
Şu 50 dakika geçti diyor ki hala detay arıyor.
ama bak şimdi sen o şekilde gösteriyorsun ha.
Yani.
Ha bunu böyle al. Ondan sonra bunu böyle iyice böyle it. Ha
Ben sadece
Ben o kadar...
böyle böyle böyle.
görsel olarak gösterdim.
Böyle böyle yap.
Ama burayı zamanla yarışıyoruz işte.
Bu şekilde arasına doğru gir. Ha, kire bak.
Tamam da hem 50 dakika geçti diyorsunuz.
Ha. Al al gör.
Oy nasıl çıktı gördün?
Ay ne kadar çok.
Bak ama bak nasıl çıkardım gör.
Peki şimdi koltuğa 50 dakikalık bir süre içerisine baktığınızda 4 saatlik bir yarışma içerisinde nasıl olmuş?
Güzel olmuş.
Ben beğendim.
Ama Havva pek burnuna bağlamadı galiba koltuğu.
Yok.
Neyse bırakın şimdi koltuğu. Hanımlar siz asıl şunu söyleyin. Arkadaşınızın bezi tutuşunu beğendiniz mi?
Beğendim ama yalnız teli tutarken avucunun içine alıp şu şekilde bu tarafta bırakıyor.
Ama bastırdığım bazı kısımları bastırmak zorunda kalıyorum.
Şöyle girdiği için zaten elleri yara oldu ama onu bu şekilde tam oturtursa veya da süngeri alsaydın, süngerin altına koysaydın daha pratik yapardın.
Ama bu sefer tam gücümü vermem gerektiği için bu şekilde bastırmam gerekiyor.
Ama bak şimdi sen süngerin altına koyduğun zaman senin için daha rahat olacak. Hem buranda zedeleme olmayacak hem de daha rahat temizleyeceğini düşünüyorum ama sen bilirsin.
Bir şey olmaz.
Bence bu ev çok kolay. Gerçekten çok kolay.
Çok mu kolay?
Ben olsam 3 saatte bitirirdim bu evi.
E göreceğiz canım, seni de göreceğiz.
Bana bir araba fırçası yeter. Bana göre çok kolay temizlenecek bir ev. Yani ben girseydim herhalde 3 saate bitirirdim diye düşünüyorum. Bence Seher Hanım yetiştiremez.
Havva Hanım, eğer sakıncası yoksa kaç kilo olduğunuzu öğrenebilir miyiz?
79. Kaynanam duymasın ama. <laughs> Kaynanam 70 biliyor.
Niye?
Çok kilo aldım diye eşim de diyor ki kilo aldın zayıfla.
Ama bir şey diyeyim, hiç o kadar kilolu durmuyorsun.
Öyleyim ama.
Kemiklerin iri o zaman ya da iç organların büyük.
Vallahi bilmiyorum.
Dalağın malağın şişse ondan öyle çıkmıştır o. Dalak malak şiş oldu mu kilolu çıkıyor. <laughs>
Hanımlar bu kadar sohbet yeter. Yarışmacımızın teri soğumasın. Sizi daha sonra yine bekleriz.
Görüşmek üzere.
Peki de
Kolay
Görüşmek
hadi buyurun o zaman.
gelsin.
üzere, kolay gelsin. Seher, ben sana bir şey söyleyeceğim, dur.
Söyle canım.
Bak Seher, buranın altı var ya.
He biliyorum oranın altını.
Buranın altını kesinlikle al. Bak oraya bakacağım.
Alacağım alacağım. Bak şimdi oraya
Bak ne kadar iyi bir
Sana
geçiyor.
yarışmacı, gördün mü?
söylüyorum.
Yer gösteriyor.
Tamam.
Teşekkürler Beltin'cim.
Hadi iyi günler.
Hadi güle güle.
Sağ ol canım.
Detaylar ünitenin arkası, arkasının tozunun alınması, silinmesi, televizyonun altı, ince ayrıntısına kadar temizlik yaparsa 2 saatte, 2,5 saatte çıkması lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.